Bu Risale-i Nur ya hiçbir şey anlamadım, ya hiç kimse hiçbir şey anlamadı. Şimdi Risale-i Nur hakkında Üstad diyor ki bu benim malım değil. Ben de bunun talebesiyim. Bu işi en iyi anlayan, Risale-i Nur'u nasıl anlamalıyız? Fıkıh ilmi bilmen lazım, tefsir ilmi bilmen lazım, hadis ilmi bilmen lazım. Halbuki Üstad diyor bu eserler on beş senede tahsil edilen alet ilimleri bir haftada veriyor. Ve en dehşetli yanlış, en dehşetli yanlış, tespit ettiğim en dehşetli yanlış. Veya herkesin benim hakkımda tespit ettiği en dehşetli yanlış. Tutmuyoruz birbirimizi yani bu noktada. Risale-i Nur'un mesaili ilim ile, niyet ile ve kasti bir irade ile, bir şuurla değildir. Sünuhattır, zuhurattır, ihtarattır. Bir eser ki yazılışında ilim kullanılmamış. Yazılışında ilim yoktur Risale-i Nur'un. İlme aykırı değil ama yazılışı ilme dayanmıyor. Marifete dayanmıyor. Kasti bir irade, kasti bir şuur müdahale etmemiş. Bütün Risale-i Nur'la alakalı izahatlar bu noktayı kapatmak için kullanılıyor. Kasti değil. Adam bu kadar anlamış yani. Bu kadar anlıyor. Nasibi bu kadar. Yani Risale-i Nur'u en iyi anlayan ve anlatmaya çalışanları bazen dinliyorum. Risale-i Nur'a hakim. Yani ilk konuşmasında Risale-i Nur'un tamamına hakim olduğunu gösteren emareler var. Ama Risale-i Nur'u anlamamış. Risale-i Nur'u bilmek, Risale-i Nur bilmek değildir.
Muhiddin Arabi Fahreddin Razi'ye ne dedi? Allah'ı bilmek, varlığını bilmenin gayrıdır. Şimdi Risale-i Nur'u bilmek, Risale-i Nur'u bilmeye engel teşkil ediyor şu anda. Risale-i Nur'u bilmek, Risale-i Nur'u bilmeye engel teşkil ediyor şimdi. Diyorsun ki keşke bu adam bu Risale'yi okumasaydı, bilmeseydi. Dinliyorsun. <laughs> Diyorsun ki keşke bu adam bu Risale'yi okumasaydı ve bilmeseydi yani. Çünkü öyle bir perde önüne koydu ki onun. Anladığı o Risale-i Nur. Hakiki Risale-i Nur'un önüne öyle bir perde koymuş ki onu delip geçmem mümkün değil. Çünkü Risale-i Nur'un hepsini biliyor. Bilmesi kendisine perde olmuş. İlhamat ile keşfiyata mazhar olmayan, hayalat ile hakikati çözemez. İlhamat ile keşfiyat, aktan karayı okumakla olmuyor. Ezberlemeyle olmuyor. İlhamat ve keşfiyat ayrı bir şey. Hakikat-ı cazibedarın cezbiyle oluyor o. Hakikat-ı cazibedarın cezbiyle oluyor. Cezbe istiyorlar. on yedinci söz düşünün. Her biri bir taşın başına çıkmış. Şa- e, kalender şahbaz gibi, şahbazı kalender gibi ellerini açmış. Allah'tan cezbe istiyorlar. O yapraklar Allah'tan cezbe istiyorlar. Edebiyat yapmıyor Risale-i Nur. Risale-i Nur edebiyat kitabı değil, roman da değil. Her bir temsili bir hakikat anlatıyor bize. Risale-i Nur'u anlamak istiyorsan hakikat-i cazibedarın cezbine talip olmak lazım. Keşfiyat ve
Hayalet ile keşfet.
keşfiyatla ilhamat ve keşfiyata mazhar olmayan, ilhamat ile keşfiyata mazhar olmayan, burada iki şekilde anlaşılır bu. İlhamat ve keşfiyat beraber düşünülebilir. Bir de ilhamat ayrı, keşfiyat ayrı düşünülebilir. İlhamat ile, yani Ahmet ile Mehmet gelsin, ayrı ayrı. Bir de beraber düşünülebilir. İlhamat ile keşfiyata mazhar olmayan, hayalat ile hakikati çözemez.
İnsana Risale-i Nur'u bilmek perde olur mu ya Risale-i Nur'u anlamaya? Olur. Bugünkü vaziyet işte bu. Diyorsun ki keşke bu adam bu Risale-i Nur'u okumasaydı. Şimdi bir şey anlatamazsın ona artık. Biliyorum zannediyor. Yani Allah beni affetsin. Acaba ben sınır mı aşıyorum bilmiyorum yani. Şimdi bu müsteşrikler, Avrupa feylesofları ne dediler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında? Çok akıllı bir insan. İleri görüşlü. Çok şeyleri tahmin edebiliyor ve o tahminleri tutuyor. Bu kadar methettiler. Methedip duruyorlar. Niye biliyor musunuz? Onun Allah'tan gelen ayetini perdelemek için. Allah tarafını kesiyorlar onu. Kendisi çok kuvvetli bir alimdi. Çok fazıl bir kimseydi. Çok ahlaklı, dürüst bir insan. Bununla onun peygamberlik tarafını kesmek kesiyorlar. Sebebi bu. Yoksa takdir ettiklerinden değil. Bugün Risale-i Nur'da böyle bir şey görüyorum yani. En aklı başında bu işi, yani dediğim gibi iyi kötü anlıyoruz bu işten. Adam daha söze başlarken belli ki Risale-i Nur'un künhüne vakıf. Ama o vukufiyet Risale-i Nur'u anlamasına engel. Bilmiyor, biliyorum zannediyor. Bilmiyor, biliyorum zannediyor. Ezber bilmek değildir. Şimdi şu elektrik nedir? Hepimiz iyi kötü bunun hakkında bir şey konuşuruz yani. İşte bu elektrik santrallardan yapılıyor. Santrallarda su, türbin bilmem ne. Nasıl oluyorsa işte bir telle buraya geliyor. Bu bizim ampulü yakıyor. İşte ampul yüz, yüz mumluk, iki yüz mumluk bilmem ne falan. İyi kötü bir şeyler konuşuruz yani. İşte düğmeden açılıyor. Ondan sonra prize elini sokarsan çarpılırsın. Biliyor. Herkes bunu biliyor yani. Bu bilmek elektriği bilmenin önündeki en büyük engel. Çünkü bu iş hakiki bilen bize fazla bir şey anlatamaz, biliyoruz ya. Halbuki hiçbir şey bilmiyoruz elektrik hakkında. Ya lambayı yakmasından başka nesini biliyoruz. Belki tam bir misal olmadı. Bazen insan bildikleri bilmesine engel teşkil ediyor.
Ve maalesef bu dediğimi bir gün nurcular anlayacaklar. Yeniden başlayacaklar okumaya. Eski okuduklarını bırakacaklar. Yeniden başlayacaklar. Bu dediğim şekilde okuyacak. Kalbe teveccüh edecek, ruha teveccüh edecek. Yani şu eser ki yazdığı lisanı bilmeyen adam yazmış. Yani Türkçe yazmış, <laughs> kendisi Türkçe bilmiyor. otuz bin Osmanlı Türkçe kelimeyle yazmış, otuz bin Türkçe kelime kullanmış eserinde. Kendisi konuştuğu zaman Türkçesi anlaşılmıyor. Türkçeyi bilmiyor, yeni öğrenmiş. Bunun yazdığı eseri ilimle, bilmem neyle, tefsir okumayla, hadis okumayla, fıkıhla, e bunlar lazım, alet ilimler, ayrı mesele. Farz olan tarafı bilinecek bunların. Ama bununla Risale-i Nur'u anlayamaz. Bununla Risale-i Nur anlaşılmaz. Anlaşılmıyor da. Anlaşılmıyor da. Mesela böyle konuşmaları bazı arkadaşlarımıza soruyorum. En iyi bildiğini iddia eden bazı kardeşlere. Onlar da bu işin bu tarafına dikkat etmiyorlar. Yani adam Risale-i Nur'u güzel izah etmiş. Risale-i Nur güzel izah edilmez. Risale-i Nur anlaşılır, yaşanır, hayattır. İlhamattır. Sünuhattır. Rumuzattır, işarattır. Kafa işi değildir Risale-i Nur. Risale-i Nur kafa işi değil. İlhamat ve keşfiyata mazhar olmayan hayalat ile hakikati çözemez. Bunu bu işin birinci adamı söylüyor. Bu öyle bir adam ki Üstad Hazretleri kendisine haber gönderiyor. Barla'da. Kendisi Eğirdir'de. Kardeşim o evradını terk et. Celali tecelliye sebep oluyorsun. Bu ya Cemilü ya Allah'ı Hulusi Bey sebebiyle göndermiştir. Hulusi Bey'e gönderiyor. Bunu oku diyor. Senin okuduğun evrat celali tecelliye sebep oluyor. Onu okuma. Bu gönderdiğimi oku diyor. Bu da işte ya Cemilü ya Allah, ya Karib ya Allah. Subhaneke ya Allah Teala. Birisi İsmi Azam, birisi onun tercümesi.
Böyle bir adam. Öyle sıradan Ahmet, Hasan, Hüseyin değil. İlhamat ile keşfiyata mazhar olmayan, hayalat ile hakikati çözemez. Kafasını zorlayarak izah etmeye çalışıyorsa cinayet işliyor bu adam. Öyle bir adam görürseniz o adam cinayet işliyor, izahat yapmıyor.